Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Mortal Shell'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Zırhımızı kuvvetlendirmek için gerekli olan glimpslerden tam toplam 15 adet bulacağımız bir yere gideceğiz. Ayrıca sonra geleceğiz ve karşımızdaki o bölüm arası canavarını halletmeye çalışacağız. Yani kısacası durum bundan ibaret. Şimdi gideceğimiz yer neresi? Gideceğimiz yer biraz uzakta bu iş için. O yüzden şuradan, bunlar da şu zaman dolduğunda tekrardan gelip toplayabiliyorsunuz. Biraz uzun sürüyor ama siz bir işi, bir görevi halledene kadar onlar da toplanmış oluyor. Böylelikle bunları da hazır edelim. Ne olur ne olmaz. Aslında şey yapsaydım iyi olurdu. Bir kaydedeyim. Kaydetmeden yola çıkmayalım. Tamam, buradaki o düşmanlar tekrar dirilecek ama olsun, onlar çok zor değil.
Sip this and you'll see.
Hem de almak istediğimiz şeyin ne? 15 alacağız. Şu güzel, şunu alabiliriz. Şu güzel, bunu almaya çalışabiliriz. Şu ne yapıyor? Şu canıma %15 daha veriyor. Zaten canım çok fazla. Bir %15 daha canıma katıyor. Bu ne yapıyor? Bu ayrıca silahıma bir zehir buluyor ve karşıdakileri zehirleyebiliyorum da bir yandan. Yani vurdukça vuruyorum, hem aynı zamanda da zehirleyebiliyorum. Bu da tek başına duran, tek başına olan düşmanlara daha fazla zarar veriyor. Yani şu üçünü almak isterim. 15 tane glimpse alacağız. Yani aslında şu ikisini alabiliriz belki. Diğerlerine sonra bakacağız. Haydi bakalım. Gördüğünüz gibi burada kaydedince bütün enerjim, bütün canım, her şeyim yerine geliyor. O yüzden arada bir kaydetmekte fayda var. Fakat gördüğünüz gibi bunları alamıyorum. Fakat gördüğünüz gibi bütün daha önce öldürdüğümüz adamlar tekrar canlanıyor. Bu da bize bu Souls serisinin, Dark Souls serisinin bize katmış olduğu bir olay.
O alt tarafta da gördüğünüz 8 diye bir şey var. Tam o kahverengi barların üstünde. O da yeni almış olduğumuz o yetenek. Yani her öldürdüğüm adamla vuruş gücüm artıyor. O şu an 9 oldu mesela. Yani artı 9. Vuruş gücüm artı 9 arttı. Artı 10 oldu. Yani öldürdükçe adamları öldürmek daha da kolaylaşıyor. Şimdi benim gelmek istediğim yer neresi biliyor musunuz? İlk oyuna başladığımız yer. Yani şurası. Buradan aşağı doğru gideceğim ve aşağıda beni bekleyen şöyle baltalı adamlardan bir tanesi var. Ona şu hareketi yapacağım. Bu hareketi yapmak için iki tane o kahverengi bardan gerekiyor. Tek barınız varsa bu hareketi yapamıyorsunuz. Şimdi burada zaten adamlar da koymuş. Şu mantara geçelim. Çünkü içeride yaratıklar var. Enteresan, ilk defa karşılaşacağız onlarla. Vurduklarında bizi zehirleyebiliyorlar. 4 tane var. Epey zor. Yaratıklar çok fazla hasar almadan çıkabilirsek buradan iyi olur. Şu açılar da bir garip oluyor burada. Uyandırdık bunu. Ana sen nereden geldin? Bunlar pis. Hatırlıyorsanız bu Solomon zırhını alırken bir tane vardı. Şimdi burada 4 tane var.
Oh evet, bunu halledebildik böylelikle. Şimdi evet, buradaki Glimpse'i alalım. Tam 15 adet. 442'de tarım var. Başka tar var mı? Buldum bakalım. Şimdilik yok. Biraz giderken adam öldüreyim de biraz tar kazanayım. Belki bir şey daha alabiliriz. Belki zırhıma bir yetenek daha, bir özellik daha katabiliriz. Hadi bakalım. Ana. Kaç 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 kaç. Aman. İşte bu kıyafetin de enerjisi çok çabuk bitiyor ama yani canı o kadar fazla ki bazen çok zor pozisyonlardan bizi çok rahat kurtarabiliyor. Buradan şu kurbağaya gidebiliyoruz. Bunun da ismi Groff. Tersten okuyunca da Frog. Enteresan, evet. Ama bu pek bir şey yapmıyor. Evet, sıkıcı bir arkadaş. Biliyoruz bunu. Şimdi ben buradan gelmiştim galiba. Of, feci koydu ha. Bazen böyle tutturamıyoruz yani, yapacak bir şey yok.
Kaç paramız oldu? Allah, yakalandık. Hiç dikkat etmedik, aman. Neyse bir mantar yiyeyim de. O arada iyileşeyim, hem de bu 10 tane yiyip daha da güçlenmesini sağlayayım. Şuradan gitsem ne olur? Sen nereden çıktın be? Yani en basit adam bile sıkı vurabiliyor yani, gördüğünüz gibi. Hadi şu mantarı da yiyelim. Allah. Çok kıl heriflermiş bunlar da. Bunlar nereden çıktı böyle ya? Şimdi buradan gittik de şuraya bakalım şimdi.
Hay Allah, yine aynı yere soktuk ayağımızı. Ha, buradan ben tekrar şeye gidiyorum. Evime gidiyorum. 800'deyim ya. Biraz daha paraya ihtiyacım var. Bakalım gitmediğimiz neresi var. Oh maşallah maşallah maşallah. Bir tane daha şu şeylerden yiyeyim. Peki, hiç fena değil. Ay, enerjim kalmadı. Buna da dikkat etmem lazım. Enerjim kalmıyor bazen ya. Oo, bir sandık. Tarmar çıksa içinden yok. Çıkmaz tabii ki. Bunu güzel bitirdik. Kabul edin yani bunu. Şurada tam bir şey olacak gibi bir köşe ama maalesef yok. Ha, bu adam. Hatırladım ben bunu. Bu bayağı cool bir adam.
I smell a rat.
Bir fare kokusu geliyor. Yok, sen değilsin. Bana bir tane verir misin?
Can I have a bite?
Tamam, verelim.
Cheers.
Sağ olasın.
But I always end up with a little fur stuck between my teeth.
Is that the finest moonshine I've ever seen?
Evet, bu parlayan taşlardan bir tane de ondan verelim.
Oh, this. Drop by any time, brother.
Şimdi oyunu bitirmek isterseniz böyle bir bitişi de var. Bunun yanına oturup daha fazla oynamayıp müzik dinleyebiliyorsunuz. Bunu sonra bir ara şey yaparız. Şimdi bunu aktif hale getirdik. İstediği o hem fare yemeğini verdik hem de o taştan verdik. Bunu bir bitirdik. Oyunu bitirirsek tekrar buraya bir gelip bununla tekrar bir konuşup ikinci bitişi de gösterebiliriz. Yani takma be kardeşim diyor. Gel yanıma şarkı söyle diyor. Oturuyorsunuz ve birlikte şarkı söyleyerek oyunun böyle alternatif bir bitirme şekli. Bu arada 1054 oldum. Yani zırhımı biraz şey yapabilirim, güncelleyebilirim. O yüzden de bir yerden şeye dönelim. Ya bir tane tar çıksa ya, biraz para kazansak olmaz mı ya? Yok ya, hep şu şişteki şeylerden çıkıyor bana. Şişteki fareler. Ana, burası neresi? Güzel melodi ama ha. Burası biraz abartıymış yalnız ha. Kaç adam var burada ya? Bir mantarı alalım da ne olur ne olmaz.
Ay enerjim de kalmamış ha. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Umarım kayda değer bir şey vardır. Ama hiçbir şey yok. Boşu boşuna mı geldik buraya kadar ya? Bir kez daha bakalım. Şurada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şurada bu var ama bununla şu anda işimiz yok. Aha, şurada bir şey gördüm. Bir sandık. Bunu da alalım. Bu gitar ne yapıyor biliyor musunuz? Şey yapıyor. Çaldığınız zaman düşmanları üstünüze çekiyor. Hadi güzel bir şey. Oo evet. Acayip bir çuval dolusu tar kazandık arkadaşlar. İyi ki gelmişiz buraya. Da buradan kaleye nasıl gideceğiz? Onu gerçekten bilemiyorum şu anda. Kurbanın yanından bir yerden gidebiliriz herhalde. Bakalım. İşte burada. Bir dakika. Şuradaki bu tarları bir yiyelim. 300 veriyormuş. Şuradan da şunu alalım. 15 adet. Şimdi bakalım ne yapabiliriz.
Sip this.
Şunu mu bunu mu? Galiba şu zehiri alacağım. Şunlarla pek işim yok galiba. Bu bir tane tekme atıyor. Karşı tarafın dengesini bozuyor. Şu üç tanesi de var ya, bunlar aldığınız zaman diğer zırhlarınızda da aynı yetenekler oluyor. Değişenler şunlar hep. Yere düşmeyi önlüyor bazen. Bu o kadar değerli bir şey değil. Öldükten sonra 10 saniye kadar %5 daha az hasar alıyorum. Şu zırhımı kaybedip tekrar geri aldığımda bir patlamayla çok büyük bir zarar veriyorum çevreme. Bu güzel bir yetenek. Daha zırhımızı kaybetmedik ama kaybedersek göreceksiniz. Geri almak için birkaç saniyem var ve etrafında bir sürü insan oluyor. O yüzden alır almaz onları dağıtmak için bu çok değerli bir yetenek. Ben galiba şu şeye gideceğim. Şunu almak istiyorum aslında ama buna paramız yetmiyor. Paramız yetmiyor, paramız yetmiyor. Ne yapsak? Şöyle yapalım. Şunu alalım.
I waited as the Elvade prostrated herself before me.
Geriye kalanı daha sonra yaparız. Bence şeye vakit kalmadı çünkü o uzun sürüyor. Ya da hadi deneyelim ya. Deneyelim. Şu bölüm arası canavarını bir aradan çıkartalım. Şuradan bol bol geçeceğiz. O yüzden şu geçit şey kalsın. Bu bazen sinir bozucu olabiliyor. Ay. Of. Ama feci yedik, feci yedik. Alan çok dar ya.
Enerjim kalmadı, enerjim kalmadı. Neyse. Bitirebildik bunu. 6 tane tar daha aldım. Evet, iyi oldu bu. Bunu da bu aradan halletmiş olduk. Ay, az kalsın şeylere basıyordum tekrardan o kapanlara. Evet arkadaşlar. Şurada bir kaydedelim bu olayı.
Sip this.
Şunu da alabiliyorum. Hadi bunu da alalım. %15 canım da artmış olsun bu şekilde. Yavaş yavaş bu zırhımızı tamamlıyoruz neredeyse yeteneklerini. O zaman bu sefer farklı bir yerde bitirelim bu bölümü, ne dersiniz? Şöyle manzaraya karşı. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bölümü de beğendiyseniz lütfen bir like atıp kanalda üye olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgilerle kalın.